Ottoman kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Cengizhan. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Discord'lara girip kız sesiyle milleti trolleyeceğiz arkadaşlar.
Evet, süper bir şey.
Şu an görmüş olduğunuz hatta X'i 95'te kullanıyorum. Birazdan gidip insanlara trolleyeceğiz. Bakalım ne tepki verecekler. Ayrıca şu fotoğrafımızı da değiştirelim.
Ya bir insan bu kadar yalancı olabilir mi ya? Milleti bari kandırma Cengiz.
Niye kandırmayayım oğlum? Bekle. Arkadaşlar bu arada benim arşivim bu. Çok isterseniz atarım. Discord'a gelin, konuşun. Anlaşırız. Güzel bir kız PP'si bulalım. Oh, şu yakıyor. Bir saniye.
Bak 155'i ararım he.
Bak 155 ararım ha. Bak 155 ararım ha.
Cengiz video yüklendi bu arada, izle, sesin mükemmel çıkmış.
Harbi mi?
Hmm.
Niye böyle oldu? Dur. Şu an kendimi evde gibi hissediyorum. Tamam. Şimdi bir saniye arkadaşlar. Trolle gidebiliriz artık. Aa. Niye böyle yaptım?
155'i ararım he.
Tamam beyler, ben gidiyorum.
Oğlum bizi de al lan.
Ya Cengiz.
Tamam o zaman. Hangi Discord'a gidelim? Bekle. Kanka böyle Discord falan var mı ya sizde güzel? Falan filan. Nereye gidebiliriz?
Kanka bende yok.
Harbi mi?
Hmm.
O zaman şöyle yapalım. Yok, buranın davetini alamıyormuşuz. Gelin kanka, özelden atıyorum ben size.
At.
Sahra sen de gel abi. Bizim Umut nerede lan? Ha, Umut göt. Gel abi sen de. Yusuf sen de gel abi. Gelin.
Ne zaman açılacak?
Alo merhaba.
Bugün.
Alo, ne haber?
Bende ses programı yok. Bende ses programı.
Bizi kayıt edebilir misin?
Benim sesim gitti, pardon.
Seni alabilecek misin?
Bir dakika. Benim sesim bozuldu. Çarpıldı. Mikrofonda bir sıkıntı var. Bir dakika.
Beyler ciddi olun, bekleyin.
İsmim Esrin, 17 yaşındayım.
Belli oluyor mu? Aa, kayıt etti.
Ne belli oluyor mu?
Dur.
Alo.
Ben de kayıt olacağım.
Hoş geldin tekrardan.
Hoş buldum.
Senin isim yaşı alabilir miyim?
İsim 17.
İsim 17 ha?
Evet, Esin.
Esin.
Evet.
Ha, Cengizhan olmasın?
Hayır, Esin. İsmim Esin.
Kanka az önce bana sordun sesimi değiştiriyorum şey oluyor mu diye.
Ya. Ya. Saçmalama.
Ciddiyim, bana sordun az önce.
Hayır, sana sormadım.
Evet.
O
Sana
Bana sordun.
isim yaş.
sormadım.
Kanka Animet Clan Yusuf diye birisiydi o.
Ya sormadım. İsmim Esin.
Kanka gördüm sordun.
Ya hayır, yetkili birini çağır.
Evet.
Evet. Seninle anlaşamıyoruz.
Oğlum normal konuşsana ya.
Ya saçmalama.
Kanka gerçekten kız kız.
Gerçek sesim bu.
Oğlum az önce geldi bana sordu kız sesi yapabiliyor biliyorum benziyor mu diye.
Ben değildim, ben değildim. Of,
O
Sendin oğlum, baktım profiline.
of. Ben değilim. Of.
Baktım profiline baktım.
lan Yusuf Yusuf. O Yusuf Yusuf.
Saçmalama. Saçmalama. O Yusuf.
Kanka Yusuf değildi bu arada.
Of. Yetkili birini çağırır mısın? Lütfen.
Ben varım yetkili. İstiyorsan kurucuyu çağırayım.
Olur. Çağır. Sohbet edelim. Ah ah ah.
Kurucu fetişin falan mı var lan?
Ne?
<laughs> Vallahi bunun kuruşu dişi mi var?
Alo.
Hoş geldin.
Umut hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
Dalga mı geçiyor?
Alo.
Sen erkeksin, sen de boş boş yapma.
Saçmalama. Ne erkeği? Alo. Beni kayıt edebilir misiniz? İsmim Esin. Yaşım 17. Lütfen. Lütfen kayıt edin.
Ben sana inanmıyorum. Daha demin erkek sesi çıkardın.
Neden?
Sana hiç inanmıyorum.
Yo. Yo. Çıkarmadım.
Daha demin İsa'nın olduğu odada ben de vardım.
Çıkarmadım. Çıkarmadım. Yalan atma.
Oğlum niye garip garip sesler?
Oğlum bu ne amına koyayım ya. <laughs> Oğlum başka biri gelsin, ben çok rahat yetki alırım. Şimdi bekleyin.
Hadi artık kayıt edecek misiniz? İsmim Esin. İsa kayıt eder misin artık beni? Yeter. Bıktım. Lütfen.
Kanka normal konuşursan kaydederim.
Of. İsmim gerçekten Esin. Ve yaşım 17 ve kızım. Çüküm yok.
Değilsin bu arada ya.
Çüküm yok. Çüküm yok.
Tamam.
Tamam kayıt et Esin 17.
Oğlum bak az önce geldin bana sordun. Kanka kız sesi yapabiliyorum.
Kanka o değil değil.
Kanka buydu, ismi aynı.
Of of. Ya ben değilim.
Profiline de baktım. Ortak sunucular da aynı.
Ben değilim ya. Of, gerizekalı. Değilim ben. Kayıt eder misin?
Ya ortak sunucu diyorsun da sen onun ortak sunucu şey yaptığında neydi gözüküyor?
Kanka Cengiz Han 19. Bir yerde de Han 19 diye kayıtlı.
Ya Cengizhan kim kim? Bana onu söyle.
Sensin.
Ben değilim. İsmim Esin. Kayıt eder misin?
İnandım.
Lütfen.
Tamam. <laughs>
Yetkili çağır ya. Çağır yetkili. Başlayacağım ya.
Kanka kız kız.
Bu ne ya? Kayıt olamıyoruz ya.
Çağırayım bekle.
Of. Çıldıracağım.
Yok.
Ya beni kayıt edecek misiniz artık, yeter. Bıktım. Yetkiliyi falan çağırın buraya. Eren'i çağırın. Çağır Eren'i. Yeter ya. Sabahtan beri bekliyorum amına koyayım.
Sıkıldım ben burada ya.
İsa çağıracak mısın yetkiliyi? Of.
Bir dakika.
Çıldırdım. Hadi çağır.
Geliyorum hemen.
Çağır amına koyayım ya. Çıldırdım ya. Of.
Son pişmanlık ne yarar?
Neye yarar?
Her şeyin bedeli var.
Bedeli var. Hoşça kal.
<laughs>
Ya Umut beni kayıt etmiyorlar. Bir şey söyle. Of çıldırdım.
Kaydedin lan kızı.
Beni kaydetmiyorlar. Bir şey söyle.
Ben kaydını yapayım gel.
Tamam olur, teşekkür ederim.
Numaranı at.
Ha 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 ha.
<laughs>
Çok komiksin gerçekten.
Konum atacağım ben sana, oraya gel. Gözlerini kapat, içeriye gir.
Ankara'dayım. Bak 83'lüyüm. Sekste güçlüyüm.
Çok komik.
Çok komik.
Ha ha. Amına koyayım beni kayıt edin yeter.
Ama küfretme olmuyor böyle.
Tamam.
Oğlum chat yok.
İsa kayıt edecek misin? Yeter.
Bekle.
Tamam. Bekliyorum. Hadi. Hadi.
İsa profil real mi kanka?
Aynen.
Buluşalım bir ara.
Olur.
Alo.
<laughs>
Yasemin.
Efendim,
Beni kayıt etmiyorlar. Bir şey söyler misin? İsa kayıt etmiyor.
bir nedeni vardır.
Bilmiyorum.
Bu Yasemin 13 yaşında mı cidden?
Erkek çünkü.
Eren.
Efendim İsa.
Ya İsa beni kayıt
Efendim.
Kanka.
etmiyor. Bir şey söyler misin?
İsmini yaşını söyler misin?
Esin 17.
Kanka erkek bu arada.
Kaç?
Evet, program kullandığı belli zaten.
Oğlum nasıl ya? Nasıl belli ya? Allah için nasıl belli abi amına
Program değil ya. Kız bak kendisi yapıyor ama.
Kanka,
Bak sabahtan beri
Kendisi yapıyor ama.
kendisi yapıyor ama bak nereden anladım biliyor musun?
çabalıyorum.
Az önce gelip bana sordun.
Sunuculardan.
<laughs> Harbi mi?
O değil ya, o değil, o değil.
Lan yok az önce kanka sendin sen gelip bana sordun.
Neyse kanka, ben aşağıdayım, toplantı var,
Tamam.
Tamam.
görüşürüz. Kaynatsan arkadaşlar gelir.
<laughs>
Kanka Cengiz Han diye kaydediyorum.
Et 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 kanka ya. Of ya.
20 mi 19 mu?
20.
19 amına.
Kardeşim 83'lüyüm lan ben. Teşekkürler bro.
Allah bizim sunucuya geçelim.
Hoş geldin tekrardan.
Bro teşekkürler. Aşağı
Cengiz.
Önemli değil.
birkaç kişi daha trolleyeceğim de sorun yok değil mi? Videodayım.
Yok yok.
<laughs> Tamam eyvallah.
Aşağı nereye gidiyorsun oğlum? Odalar kapalı.
Dur ben ayarlayayım da.
Cengiz.
Kanka açılır bir yarım saat bir saate ya.
Hmm.
What the fuck?
Toplantı bitsin de. Arda.
Hoş geldin.
Kanka sunucu ne zaman açılıyor?
Açmıyorum, kapattım.
Ya.
Eren'e sordunuz mu?
Hayır sormadım.
Onur, Onur, Umut.
9'da sanırım.
Ne?
Hı.
Gelin bize gelin bize. Bizimkine.
Tamam.
Tamam hadi.
Oğlum nasıl amına koyayım ya? Nasıl olabilir ya?
<laughs> Geri zekalı.
Abi
Sen odaya girdiğin zaman niye kendi kendine konuşuyorsun?
ne bileyim. <laughs> Neyse.
Geri zekalı ya.
Kapatıyorum abi videoyu. Bay bay.